Yakaladık sizi.
O kadar emin olma.
Bu tarafa doğru gittiler. Adadan kaçmadan yakalayacağız onları.
Geliyorlar Oruç.
Hadi koşun, çabuk, çabuk, çabuk hadi.
Tez sahile varalım, az kaldı haydi. Sahile az kaldı Antoine.
Oradalar. Koşun, yakalayın.
Oruç. Ben artık gelemem. Sen kaç, kurtar kendini. Bırakmam seni.
Yakaladım sizi.
Hala gitme şansın var Oruç. Git kurtar kendini.
Kılıcını at, teslim ol Oruç. Yoksa dostunun ölümünü seyredersin.
Sakın dinleme onu Oruç. Benim kimsem yok. Senin ailen var. Hedeflerin var. İntikamın var. Kaç kurtar kendini.
Demek teslim olmuyorsun. O halde dostunun ölümünü seyret. Yakalayın.
Neden yaptın Oruç? Neden?
Yoldaşımı yarı yolda bırakacağım ha. Ölürüm daha iyi Antoine.
Bravo Oruç. Bravo. Kaçıp canını kurtarma ihtimalin varken şu köpek balığı için gösterdiğin dostluk takdir edilesi doğrusu. Ama çok askerimi öldürdünüz. Onun da cezasını çekeceksiniz.
Zerre korkum yok. Antoine'ı bir an evvel mahzene götür, yarasını sardır. Haydi. Sakın ona dokunayım deme.
O mendile sarılıp sarılıp ağla Oruç. Çünkü bir daha asla dostlarını, sevdiklerini göremeyeceksin.